Komple otobüs çalındı. Öyle vallahi.
Çalınan otobüs Emniyet Müdürlüğü'nün karşısında park edilmiş halde bulundu. Hassas bir nokta olduğu için polis ekipleri tedbirli davranıyor. Şu anda bomba uzmanı ekipler otobüsün içinde ve çevresinde inceleme yapıyor.
Ben şirket elemanıyım yani. 7 senedir aynı şirkette çalışıyoruz yani. Aynı şirket.
Girmesinler bak. Biri patlatır matlatır başımıza giderler ya.
Bak 6'yı 2 geçe kişi Mahmut Bey gişelerinde geçmiş araba.
Sabahtan beri arıyoruz ya. Tek hemen
Ben
O yüzden ben dedim sizi arayın. He, kimliğinizi verseniz verdim ben. Siz mi polisi aradınız?
Ofisten aradım.
Ha, araç ne zaman kaybolmuştu?
Araç gece saat 12'yi 8 geçe.
Gece 12'yi 8 geçe.
Evet. İşte aracın.
Bir maksat
Sabah 8'de deparı vardı aracın.
Uzman abi gelmek istemez mi?
Bu arada şoför abimiz iniyor, arabayı bulamayınca geri tekrar ofise çıkıyor, arabayı bulamıyoruz yani.
Hemen karşısında, karşı giriş kapısının orada, Gezme Alem'in orada.
Polise. Gördük abi, arabanın yanındayım ben. Alo.
Hemen.
Evet. Evet, arabanın. Tamam hadi gel abi, tamam. Biraz var, bagajı açık, şey var. Televizyon falan var.
Evet, sahibi burada gece 12 sıralarında çalındı diyor.
Otokapı. Yani lastiği sürtmüşler. Tek ön lastik kaldırıma koymuşlar herhalde.
Vallahi abi şimdi yanlış bir şey olur. Derler ki niye aramadın?
Başka bir öyle bir şey yok.
Ben size... Ya yok, kapalıydı. Şimdi baba sen hemen not. Hemen.
Açayım mı kapıyı?
Geri gel.
Ben sana yapayım mı alttan? Sana. Ha?